Merhaba arkadaşlar. Sizlere küçük bir e, tanıtım videosu hazırlamak istedim. Örmüş olduğum örgüleri burada sizlerle paylaşmak istedim. Bu takım olan ceketiyle, elbisesiyle üç dört yaş kız çocukları için ördüğümüz bir takım. Kemer kısmını boncuklarla süsledik. İki renkle yapıyoruz. O bir takımımız. Bu tığla yaptığımız bir bebek yeleği. Çift taraflı aynı örgüden yapılıyor. Robasından başlayıp etek ucuna kadar tığ ile yapıyoruz. Bu da bir başka bebek yeleğimiz. Kız çocukları için. Bu kazağımız erkek çocukları için şal yaka, çiçek desenli bir örnek. Bunu başka renklerde kız çocukları için de uygulayabilirsiniz. Bu da yine minik kızlarımız için jile, kenarlarına tüllü fırfır geçirdik. Bir tane bandanamız var. İçine body giydirip gezmelere götürebiliriz. Bu da robadan başlamalı bir yelek. Çizgilerimiz var. Çok kullanışlı bir yelek. Yine artan ipimizden bir tane bandana yapıyoruz. Bu da yeni doğan için yaptığımız minik bir yelek. Bunu farklı renklerde yapıp önündeki örneği değiştirip erkekler için de, erkek bebekler için de aynı modeli uygulayabiliriz. Arkasını düz yaptık. Önüne örnek koyuyoruz. Bu da yaklaşık bir buçuk iki yaş civarına giyebileceği bir elbise. Robadan başlamalı. Üzerini minik çiçek güllerle süslüyoruz.
Bu da dört beş yaş erkek çocuklar için süeter. Arkasını düz renk yapıp ön tarafını desenli yapıyoruz. Bu da erkek çocuklar için beş altı yaş boyunluk ve şapkasıyla birlikte takım. Çok kullanışlı bir bere ve boyunluk. Waffle örneğinden yaptığımız bir bebek battaniyesi. Kadife ipten yapıyoruz. Uzun yıllar kullanabileceği bir model ve battaniye. Büyüklüğünü kendi çocuğunuzun istediğiniz boyutuna göre yapabilirsiniz. Güzel örgülerde, güzel videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.